Eğitmen tutmak mantıklı mı? Ben sana şöyle diyeyim. Bazıları yanında biri olmadan spor yapamıyor. Ekstradan deneyimsizsen bir eğitmenle beraber yapmak bence daha verimli olur. Yani parayı hafiften kıy. Hafiften diyeceğim de gerçi onlar da pahalı da. Ya bilen biri yanında olsun ya da kıy. Çünkü seninle birebir ilgilenecek birinin olması beni de geliştirir yani. Geliştirir kanka. Bambaşka bir oluyor. Bıyığı öylesine tarıyorum ya. Bir şey hani bazıları böyle elinde bir şeyle oynar ya. Ya bunu böyle oynatıyorum. Elimde şöyle oynuyor. Ya da böyle artık bıyık taramaya başladım. Bir şey oluyor. Bıyığım çok uzun olduğundan değil de alışkanlık oldu yani. LoL'e on yaşında başladım. Ben çoğu şeyi on yaşımda başladım ya. Bir şunu değiştireyim. Aa, Rekkles var lan rakipte. Rekkles var. Bizde üç yayıncı, rakipte üç pro var. Güzel gibi. Rekkles iyi iyi. Fena değil.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Rekkles sağlam oyuncudur. Taru'nun Udyr kalındır. Taru kim? Yayıncıydı sanırım. Hatırlamadım şu an. Udyr piki çok iyi de Eni piki beni çok rahatsız ediyor. Biliyorsunuz ki Rell de aynı şekilde öyle rahatsız ediyor. <laughs> Ne demek gelmiyor? Ha, sen tamam. Sen demek ki onlardansın. Ben senin şeyini çözdüm kardeşim. Şimdi diyeceksiniz ki neyi çözdün reis? Gene First Blood'ı ben aldım değil mi? Benim First Blood almadığım oyun sayısı bir ya da ikidir bak. Çok ciddiyim. bir ya da iki baba. Aşağı dodge'luyor değil. Ben aim'e attığımda, düz at attığımda adam direkt yönünü böyle üç yüz altmış değiştiriyor. Hiç beklemiyor yani. O yüzden Q'larımızı sağa ya da sola atacağız. Düz atmayacağız. Adamın flash'ı var. O bir tık sıkıntı. Çok iyi, çok iyi. Bunu bizim almamız çok iyi. Ayrıca Gwen'in iki sıfır olması çok iyi. Mesela şu an bizim takas yapacağımız yer. Q yemedik. Mesela. Lan ya altı level olacaktım. O yüzden hortumu deneyeyim dedim de. Biliyordum flash atacağını. Sıkıntı değil. Her şey hesaplı. Buradan çıkabilir sadece. Bunda burst'üne tek yerim. Eni çalı da. Şu an burst'üne tek yiyecek canım geçti artık. Hesaplaya hesaplaya babacığım. Hesaplaya hesaplaya. No F. Ulan Canon kaçtı ya. Mesela öldü şu an. <laughs> Bir şey yapamaz ki. <laughs> Hesaplaya hesaplaya beyler. Hesaplaya hesaplaya. Adamlara hamle şansı tanımadan. Hamlelerini de düşünerek. Koreli base. Nice hocam. Top da open attı. <laughs> Bak bak Koreli base. Oraya gitseydim üç saniye kaybederdim. Bunlar hep koçtan öğrendiğimiz taktikler. O daha iyi yapıyor tabii de biz biraz toyuz. Aa.
Word değil ya. Biraz daha iyi oynardım. Word değil, Word değil. N T'lik bir durum yok. Daha iyi oynardık diyor. Adama tam istediğim hasar vuramadım ya. Çok eskiden Master G M yoktu. Elmas'tan sonra direkt Challenger vardı. O zamanlar support main'im ve elmastım. Oyuna şimdi tekrar döndüm. Yükselmek için en etkili ve kolay hangi rolü oynayabilirim? Support'tan devam et kanka, net. Support jungle bu oyundaki en O P rollerden. Çünkü oyunu koordine eden char'lar onlarda oluyor genelde. Yani botu mesela pushluyor A D C'en. Ölmeyeceğini garanti biliyorsun. Hop roam'a çıkıyorsun. Jungle gank atmayı biliyorsa oyunu taşır. Aa korkmuyor lan. Hayırdır kanka? REKKLESS öyle bir öyle bir şey yok bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun babacım sen? Sen nasıl olur da bizden korkmazsın ya? Aa, dört kişi totemin üstünden geldik lan. Başka bir şey düşünüyordur da. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim. Abi kasmış Gwen'le oynamak çok iyi ya. Jhin'in ultiyi görmedim ben, onu siliyoruz kafadan. Öyle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ananı satayım. Sen direkt alacaksın değil mi onu ya? Bak farmın oraya geçmesini sağlıyorum. Hop farma kayıyorum. E, küreyi atamadık. Niye? Lan hemen hortumu sallamayın ya. Adam biraz dönsün böyle sağa sola klik atsın. Neyle çaldın onu? altmış kilogram curl atabilir misin? altmış yedi buçuk P R'ım benim kanka. Daha iyisini de atardım. Devam etseydim keşke. altmış yedi buçuk bir de oturarak P R'ım benim. Seated barbell curl. Ama mesela şöyle düşünün. Bilek güreşinde benim yaşıtlarım, benim seviyemde olanlar seksen kiloyla adam sekiz tekrar dokuz tekrar curl atıyordu. Yani öyle düşünün. Bu olaya öyle bakın. altmış yedi buçuk curl'üme. Yani benimki bir tık weak, anladınız mı? Bu mentaliteyle rakipleriniz iyi olunca siz de iyi oluyorsunuz. Bizim char'lar bir tık rakibi çok counterlıyor. Gwen'in ekstra kasması, <laughs> Udyr'in ekstra kasması da çok iyi. Ya bot lane geride ama Fiddle ulti attığında bitiyor zaten iş yani. Fiddle'ın başka amacı yok ki. Ben otuz zor görüyorum ama kaç senedir yapıyor. Kol çalıştın mı? Ne kadar çalıştın? Nasıl idman stilin var? Bunların hepsi önemli. otuz kilogram şu an Türkiye'de şampiyona giren vücut geliştirmenin çoğu da otuzda çalışıyordur bu arada. Yani kan akışını pompalıyorsun sonuçta buraya. Anlatabiliyor muyum? Kraken metası geri mi dönüyor? Metadan dolayı değil, öndeyim diye aldım. Yeni base güzel ya. Base yeri güzel de buralar çok parlak. Biri gelirse direkt ölüyoruz. Eniye dayanamam. Kaç dil biliyorsun abi? İngilizce ana dilim gibi zaten. Ee, onu başta sayıyorum. İngilizce bir, Türkçe iki hatta. Biraz Almanca var üniversiteden kalma. Lisede biraz Almanca öğrendim. Genel kültür olsun diye ekstra. İngilizce A bir, A bir işte kanka. Ya Fransızca yok da Almanca var. Guten Morgen, Guten Tag falan onları öğrendik. İşte Ich heiße Bekirhan falan. Ya bunlar basit gibi gözükse de aslında Oğlum Q'mu do... Harbiden. <laughs> Anla ki kanka. <laughs> Anla ki hocam. Nice nice nice. Bana geliyorlardır muhtemelen ama deneyeceğim. Enti. İkinci kuleyi buradan alırdık bu arada. Niye base attılar acaba? Keşke ilerleseydik. Dayıcım köpekleri çeker misin ya? No Efe'ni dördüncü Drake'imiz kalmış. Tamam babacım en iyi sensin. Biz yavaştan topuklayalım. Ama sen... Tamam burayı alalım, bir şey yapın, yardım edin bak. Relmel burada biliyorum kanka, siz de gelin oynayalım işte. Biz daha üstünüz çünkü. Ben bu arada önce burayı pushlarım baba. Sürekli gözükmeyelim buradan. Side'daki çarımızın güçlü olması kadar keyifli bir şey yok. Bak her yere rahatça gidiyorsun kanka. Niye? Çünkü side'da köpek gibi Fed Gwen var. Ne olabilir ki en fazla yani? En aşağı iki ya da üç kişi gidecek o Gwen'e. Pesso'nun iyi, iyi diğer öğretmenlerin yanında. Yani öyle bir bölüm düşün ki kanka. Sınıfımızda bir tane abla var. İkinci üniversiteye okuyor işte, beden eğitimi öğretmenliği. Kolay bitiririm diye gelmiş. Bitirip iki öğretmenlik belgesi, iki diploma ile beraber yurt dışına çıkmayı planlıyor. İki diplomayla daha kolay alıyorlarmış. Alıyorlarmış. Hmm. Alabilir bu arada Gwen hepsini. Merak ediyorum. Alırlar bence. Aldılar aldılar. Baksana oğlum, Gwen'le Fiddle bir giriyor ortama. Ortam dağılıyor direkt. Ne yapacaksın ki şu Gwen'e? Ha, Ezreal bitti şu an. Ezreal yok. Ezreal yok baba. Ezreal kalmadı. <laughs> Ah be oğlum. Eski grablar olsa bunu da almıştık. Neyse mid'e yarayacağız o zaman. Atama olana kadar ne yaparsın abi? Yayıncılık yapıyoruz işte. İyi değil mi? Hikure'yi atamıyorum bak. Ping'den mi acaba? Hızlı atasım geliyor hep. Bugün Armut'la da oynadık. O maç bir tık yenildik ama olsun. Onu da atarız herhalde YouTube'a. G G V P. Güzel maçtı. İlk maç için bence iyi. Evet. Rekkles biz de biliyoruz zaten. dört yayıncı üç e-sporcu var. Ulan çok ping geliyor. Dur. Dur sakin. Geliyorum. Okey. <laughs> Rekkles'ın L P'sini tekrardan aldık. Ya iki dakika bakıyorum kanka ya. <laughs> Braum varken niye öne çıkıyoruz ki zaten? Güzel güzel.
Hallederiz, sıkıntı değil. Öldeki iki kill çok da sıkıntı olmaz da. Ya, ya, oh. E niye gitmeseydi keşke. Kanı almadığım iki oyundan biri. Braum varken böyle pozisyonlar yapılmaması gerekiyor bence de. Biraz sıkıntı değil, bayağı sıkıntı olacak kanka. Biraz sıkıntı ne? İki kill'le başladı adam. Mühürle falan gelecek. Mühür artı şeyle gelir diye düşünüyordum. Gelmedi. Ne biraz sıkıntı. <laughs> Bizim char'lar gene daha O P bu arada. Yorick side lane pushlayıcısı. Bizde bir de set var. Yani fight'larda birini atacak içeri sürekli. Allah akıl fikir versin kardeşim. Ya ben gene mesela First Blood oluyordu. Gene First Blood oluyordu o iki kill'i vermesek. Değişen bir şey olmadı. <laughs> Aa, benim yaptığımı çoğu Yasuo oyuncusu yapmıyor bu arada. Yani char'ına güvenmiyor. Orada bitkinliği çoğu kişi basmaz. Lan bir levelim nasıl yakalayacağım falan adamı diye. Ya da geriye klik atıp öne doğru klik direkt atıp bitkinliği basmaz. Bunlar hep düşünce işi. Char'ı artık çok bildiğim için limitini de biliyorum. Ne kadar kovalayabileceğimi de biliyorum. Hiç gerek yok burst demeyeceğime, bekleriz. Wave zaten bize gelecek. Cannon için yerim de diğer minyonlar tırt. İlk dakikalarda bitkinlik sanki iş yapmıyor gibi abi. Oğlum bitkinlik sayesinde kestik işte. Slow attığım için lethal desteklendi. Bitkinlik çok gereğinden daha O P bu arada. Tamam, Cannon'ı aldım kanka, gelebilirim. Ananı satayım, oradan yürüme dur. Nereden yürüyorsun? Udyr'ın Q ikinci hasar çok fazla. Lan ananı ya. Oğlum. Öleceğiz ki. Çok uzun kaldık bu lane'de ya. Salıyorum orayı, yapacak bir şey yok. O nasıl bir dodge iş lan? Nice. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi. Rekkles halletti bu işi. Top biraz artık abartmaya başladı. Bu çocuk bizi keser. İtemi var. Bir, bir wave daha pushlayacağım. Sonra ben baba kaçancı. Yani tamam, sen burada oyalan kanka. Botuna dive yedim bile. <laughs> Eni hata yaptı. Eni hatasını çekecek. Bak Ashe şimdi Vi oyalandı diye öldü. Eni geliyor. Eni geldi. Kaç barfix çekersin? İnan bilmiyorum. Şu an doksan kilo olduğum için şüphelerim var. Bir denemek lazım. Tık. Ya vurma işte kanka ya. Geldi işte milyonlar. Ayıp anasını satayım. Kaç tane minyon getirdim buraya. Hop. Babacım sana bir combo diyorum ben ya.
Ah. Ah. Oğlum ping'den yürüyemedim lan. Ah. Q da çıkmadı. Oğlum çok enti oldu ha. Hem Q çıkmadı hem E Q R hasar mı vermedi kuleden dolayı. Kulenin range'inden çıkartıyor ya. Mel yarı can yedi lan. Babacım ultim de yok bak. Ben nefret ediyorum böyle gameplay'lerden ya.
Autonomy is an illusion.
Ah! Oh! Ah oh, ne oluyor anasını satayım ah oh. Oh! Ne diyeceğimi bilemedim. Ah oh ne ya? <laughs> Max tepki anasını satayım. Ulan keşke Braum'da kesseydik ya. Shorts.
Autonomy is an illusion.
Ha bu da gitti. Nice nice. Bayağı iyi. Oğlum burada bir şey değil mi? Oyun bile dönmüş olabilir ya. Çok iyi pozisyon. Beyler round iki istemeyin işte ya. Bak o bende yok işte. Ah ulti bassaydım var ya. Bir ulti bassaydım round ikide oluyordu da. Aha. Reis geldi. O W ne kanka? <laughs> Set patlattı beni ya. O W ne oğlum? Bana atsan ben tutardım base'den. <laughs> Şu an bir bir evet. Şimdi iki v bir'de maçın skoru belirlenecek. H Y mı yoksa Yasuo mu? Of. Ya seviyorum kanka seni ya. Seviyorum ya kanka seni. Harbi iyi oynuyorsun. elli gold daha lazım. Bunu bitirdikten sonra o kalsın yani. Ondan sonra itemimizi tamamlarız. G A falan çok mantıklı buraya. Q S S'in ilk item'ını alayım, ondan sonra devam edelim. Kırılganlar bu arada. Hani stun yemezsem yok ederim. Burada stun faktörü önemli. Bu kadar kişi ne yapıyorsunuz kanka burada? Sett'in gameplay'i beni öyle bir osurtuyor ki. Yani Sett'in gameplay'i beni böyle mantığımın dışına çıkartıyor ya. Karını ver bakayım bir. Oğlum bunlar da ne iğrenç lan. Biri karısını çıkartıyor, diğeri ayı çıkartıyor.
Ah ulan tutmadı. Aa G G. G G V P. Nice ulan YouTube. Rekkles'ın önce L P'sini aldık. Sonra geri verdik. Bence güzel YouTube videosu ikisi de. Bu maç da güzeldi. Nice hocam. G G. Neden verdiler? Çok üstün kaldık herhalde ya. Çünkü late'e doğru yani Yorick'ten daha fazla iş yapacak Sett. Akıllı oynarsa. Benim char'da Q S S var. Ben bir standdan çıktığım an zaten yok etmeye başlıyorum. Daha iyi çıktık ya. Bir de support diff var arkadaşlar. Rekkles gerçekten iyi support. Önceki oyunun L P'sini vermeden bak Lobobot yedi yüz otuz dört L P. <laughs> Önceki maçın L P'sini vermeden diğer maçı kazandık. Allah bozmasın. Sevgili YouTube, mahşer güzeldi değil mi? Devamının gelmesini mi istiyorsunuz? Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Nasıl kapanış? Oğlum yapamıyorum diyorum böyle kapanışları. Olmuyor. Yapmacık oluyor yani. iki yaşındaki çocuk.